Sevgili hemşerilerim, aramızda sayın milletvekilimiz var, kaymakamımız var, değerli protokol üyeleri var, konuklarımız var. Ama en başta sizler varsınız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 4 Eylül, Bozüyük'ün 1922'de kurtuluşunun 99. yıl dönümü. Kentimiz Kurtuluş Savaşı'nın cephe hattında yer alan on binlerce şehidimizin topraklarımızı suladığı bir yerleşim alanı. Onun için düşman işgalinden kurtuluşun yıl dönümlerini kutlamak bizim için çok önemli. Hepimiz sahiplenmemiz lazım. Sevgili hemşehrilerim, bu akşam bu kurtuluş günü kutlamalarında sizlere güzel bir program hazırlayalım istedik. Sevgili, değerli şovmen Yavuz Seçkin
Başkanım.
bizleri
Mehmet Ali Birand gibi geldim biraz göz. İyi, çok teşekkürler, sağ olun başkanım.
evet, bizleri kırmadı. Onunla birlikte çok güzel dakikalar geçireceğimize eminim. Ardından ne yapacağız Yavuz Bey?
Vallahi vur patlasın, çal oynasın.
Böyle mi bitirelim diyorsun?
Yani sabaha kadar gitmek, ayrılmak yok. Bugünü bugüne yakışır bir şekilde kutlayacağız.
Peki başka sanatçı olsun.
Başka herkes burada.
Öyle mi?
Siz kimi isterseniz ben onu yapayım. Taklit olarak.
Ya Yavuz Bey diyor ki başka bir sanatçı çağırmaya gerek yok.
Ben yan sanayi.
Siz söyleyin, ben onun taklidini hepsini yaparım diyor.
Fiyatta da başkanım.
Volkan Konak'ı yapabilir misiniz?
Başkanım biraz pahalı, onun kaşesi pahalı. <laughs> Yaparım. Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz. Tahir olmak da ayıp değil, Zühtü olmak da. Volkan abi duyuyordur şimdi.
Vallahi duyuyorsa.
Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil başkanım. Bütün mesele Bozüyüklü olabilmekte. Hatta Bozüyük'ü sevebilmekte.
Harikasınız. Evet.
Uydurduk biraz.
Yavuz Bey'le bu kadar güzel, içimizdeki bütün sıkıntıları atacağımız dakikalardan sonra bizlerle bizi onurlandıran değerli sanatçı Volkan Konak'ı çağıracağız. Çok güzel bir akşam geçireceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum sevgiler.
Başkanım, artık bir kere çıktınız. Kolay inmek yok.
Tamam.
Şu an sizi bırakmıyoruz sahneden ve biliyorsunuz 3-4 gündür müthiş organizasyonlar yapıldı ve çok çok başarılı arkadaşlarımız çıktı.
Öyle mi? Evet.
Şarkılar, türküler ve tabii ki onlara plaketlerini vermemiz gerekiyor, takdim etmemiz.
Tamam.
Bize ne olur burada eşlik eder misiniz?
Tabii ki.
Lütfen rica edeceğiz.
Siz bize eşlik ediyorsunuz. Sağ olun.
Ben
Bütün bunları yapmanız, bizim aramızda bu etkinliklerde vereceğimiz hediyeleri sunmakta da birlikte olmanız çok sevindirici.
ne demek? Başkanım en sevdiğim işi yapıyorum ben.
Çok teşekkür.
Burada sizinle beraber. Siz gelmişsiniz, ben burada olmaz mıyım?
Çok sağ olun. Çok teşekkür.
İlknur'cum ne yapıyoruz şimdi?
Sanatçılarımızı davet edebiliriz. Evet, bizim yıldızlarımız şu an aramızda. Bir haftadır bizleri yalnız bırakmadılar biliyorsunuz ki. Ben onları sahneye alkışlarınızla davet etmek istiyorum plaketlerini almak üzere. Osman Savaş, Serkan Kıranlı, Yunus Emre Sert, Murat Küçük, Olcay Gülpınar ve Grup Fazla adına Erhan Kılıç.
Evet.
Başkanım ben zaman zaman size mikrofonu uzatacağım.
Şimdi aramızda değerli milletvekilimiz Yaşar Tüzün de var.
Geldi mi kendisi? Biz tabii ki, tabii ki. Efendim Bozüyük Belediyesi Tiyatrosu adına Kıvanç Pehlivanoğlu'nu çok kuvvetli alkışlarla davet ediyorum. Müzik düzenlemesini yapan Semah Açıkel'i de ve tüm orkestra adına sahneye davet ediyorum ve sayın vekilimizi de hoş geldiniz efendim. Sizi biz gelmedi diye biraz daha yetiştim diyorsunuz. Çok harikasınız. Evet.
Evet, sanatçılarımız burada bizlerle birlikte.
Arkadaşlarımız geldi başkanım.
Buyurun lütfen, şöyle öne alıyoruz sizleri.
Evet, biraz daha şunu ben şöyle alayım.
Evet, bir hafta boyunca Kurtuluş Günü etkinliklerimizde sanatçılarımız orkestrasıyla birlikte bizleri yalnız bırakmadılar.
Buyurun. Ben de yerine kaldım.
Sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Bence ilk alkış sizlere gelsin. Ben sizi alkışlıyorum. Devamında sanatçılarımızı alkışlıyoruz.
Evet, ben de şöyle başa geçeyim.
Evet.
Şimdi biraz daha abi safları sıklaştıralım. Hoş geldiniz.
Evet, Sayın Milletvekilim Yaşar Tüzün ve Belediye Başkanımız Mehmet Talat Bakkalcıoğlu ve sevgili Yavuz Seçkin sanatçılarımızın plaketlerini takdim edecek.
Ben de sağ ol Şükrücüğüm. Sen olmasan ben ne yapacağım? Başkanım ben şöyle hızlı hızlı. Evet. Buyurun.
Evet. Bugünün anısına efendim şöyle biraz arkadaşlar, fotoğraf çeken arkadaşlarımız bizi yönlendirsin. Nasıl durayım ben? Hani pardon, beni değil, herkes. Evet başkanım.
Evet, ben çok coşkulu bir alkış istiyorum sizden.
İlknur sen de gel kenara.
Milletvekilimiz Yaşar Tüzün'e teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'na teşekkür ediyorum. Saygıdeğer solistlerimize teşekkür ediyorum alkışlarınızla.
Evet, kendilerini uğurluyoruz. Başkanım sizi bırakmıyoruz. Evet. Arkadaşlarımıza alkışlarla, ama alkış ben mi duyamadım? Harikasınız. Evet. Efendim.